Ay öf ya, şarjım bitti işte. Tam da en heyecanlı yerinde. Ay kusura bakmayın, oyuna fena sarmışım da. <laughs> ee, şey, şarj nerede Meteciğim?
Odada canım.
Tamam, ben gidip alayım onu. Bak bak, katil kesin bu ha. Tipe bak, çok belli. <laughs>
Ben her şeyi görüyorum ha. Ona göre.
Ne kadar daha kalacak acaba bu kız?
Bu kız mı? Burcu ne biçim konuşuyorsun ya? Ben ne kadar istersem o kadar kalacak. Oldu mu?
Ya abi ben bir şey sorabilir miyim?
Hayır soramazsın Burcu. Ya ben bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum, anlamıyor musun?
Ya baba sen de bir şey söyler misin?
Oğlum bu kızın ailesiyle bir sorunu mu oldu?
Baba ya, asıl sizin bu kızla ilgili ne sorununuz var? Ha? Ne yaptı Şeyma size? Nedir bu kin?
Mete, kim falan ne demek? Olur mu öyle şey?
E o zaman bir problem yok değil mi?
Yok tabii ama...
Aması maması yok babacığım. Ben böyle istiyorum ve şu an gayet mutluyum, tamam mı? Ve lütfen herkes buna saygı göstersin. Lütfen.
Ne yapıyorsun sen ya? Ben sana bu odaya girilmeyecek dememiş miydim? Ne yaptığını zannediyorsun sen? He? Ne hakla takarsın annemin küpelerini?
Ne oldu? Neden girildi bu odaya?
Çok özür dilerim ben. Ben yanlışlıkla girdim. Çarşaf bakıyordum. Bilerek olmadı.
Tamam canım, önemli değil. Üzme kendini ha. Senin hatan değil, bir kaza olmuş tamam.
Kaza mı? Ya abi ne kazasından bahsediyorsun sen ya? Annemin küpeleri vardı diyorum kulağında. Belki de çalacaktı onları, nereden biliyoruz?
Burcu bak doğru konuş. Sen kime hırsız diyorsun?
Kime dediğim çok belli benim.
Neden giriliyor bu odaya anlamıyorum ki.
Ya ben ben çarşaf bakıyordum işte söylediğim gibi. Özür dilerim Mete.
Yalan, yalan söylüyor. <laughs> Şarjım bitti diye numara yaptı çünkü bu odaya girmek istiyordu. Dünden beri bakıyordun zaten buraya.
Hayır aldım işte şarjı işte burada. Yemin ederim bile bile olmadı.
Ağla ya, ağla, hemen ağla. Oh ne güzel dünya vallahi. Nasıl olsa Mete affeder değil mi seni? İki göz yaşına bakar.
Burcu bak sabrımı zorluyorsun.
Abi bak bu kız bu evden gidecek.
Burcu yeter!
Ya o kız gider bu evden ya da ben giderim, tamam mı? Ya baba sen de bir şey söylesene.
Tamam. Tamam siz ikiniz de burada kalın. Madem Şeyma'yı istemiyorsunuz o zaman ben de yokum. Anladınız mı? Biz ikimiz de gidiyoruz. Yürü Şeyma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.